Allah'ın selamı üzerinize olsun arkadaşlar. Ee, yine bir soru cevapla e, başlayacağız. Neden bu kadar Mehdi var? Şimdi arkadaşlar bu şeytanın derin kadim oyunlarından birisidir. bin dört yüz kırk senedir beklenen bir hadise yaşandığı için, yaşanacağı için şeytan son iki senedir her çarptığı, musallat olduğu kişiyi Mehdi Mesih diye piyasaya göndermeye çalışmaktadır. Biz özellikle bunlardan şimdiye kadar on iki tanesini tövbe ettirebildik Allah'a şükür. Ee, bazıları ise küfründe ısrar etmeye devam ediyor. Biz bunları engellemeye çalıştık, söyledik. Dedik ki bakın arkadaşım, sen böyle bir tane hadisi kendine uyarlayarak işte diğerlerini inkar ederek Mehdi olunmaz. Sen dedik yani Mehdi olsan ne, Allah'a kul olsan senin neyine yetmiyor diye. Ee, ama bu arkadaşlarımız maalesef şeytan onları tuzağa düşürdüğünün e, farkında değiller. Şunu arzuluyorlar: ben Mehdi olursam benim gücüm olur, param olur, hanımım olur, şöyle olur, böyle olur. Arkadaşlar bu iş öyle bir şey değil. Mehdi olmak demek ümmetin çocukları için dert edinmek, mücadele etmek demek. Ee, Mehdi olmak demek dünyanın herhangi bir köşesinde bir çocuğun canı yansa Allah sana bunun hesabını soracak demek. <coughs> Mehdi olmak demek korkusuzca sen görevini yapıp da ümmete haykırmazsan, ümmete doğruları söylemezsen, e, ümmet Allah'tan uzak cehenneme gidecek demek. Mehdi olmak demek ümmetin bütün alimlerine, gruplarına, bütün yalan ve yanlış söyleyen herkese karşı mücadele etmek ve herkesin karşısında, bütün zalimlerin karşısında e, dik bir şekilde durmak demek korkusuzca. Mehdi olmak demek bu demek. Mehdi olmak demek insanlara hizmetkar olmak demek. Kendinden, ailenden, her şeyden daha fazla fedakarlık yaparak ümmeti Muhammed'e hizmet etmen demek. Ee, ben ümmetin çocukları için şahsen Allah'ın bana bu vebali vermesini istemezdim. Ee, ümmetin insanlarını aydınlatıp da bu hakiki yolu göstermek yerine bir kenarda Allahu Teala'ya yalvaran, beni affetmesi için, beni bağışlaması için, hidayet etmesi için yalvaran bir kul olmayı tercih ederdim ki bundan önceki hayatım da böyleydi. Ve o bana yeterliydi. İlk nida duyulup da e, hilafet ve Mehdilik vakası öğrenilince yedi ay gaybete çekilip kaçmamdaki sebep de buydu. Yani ya Rabbi ben bu kadar deliyle ne yapayım dedim. Yani etraf Mehdi'den Mesih'ten geçilmiyor. Şimdi böyle olunca da arkadaşlar e, şeytan şöyle bir tuzak kuruyor. Çıkış zamanı geldiği için insanların zihinlerini karıştırmak için, algı oyunu yapmak için, nasıl ki bütün dünyadaki medyayı, sinemayı ya da e, alim diye kullandığı kişileri bize karşı kışkırtmaya çalışıyorsa, aynı zihinleri bulandırmak için de bu e, kardeşlerimizi kullanıyor. Çünkü şeytanın düşmanlığı Allah nurunu tamamlamasın diye, Müslümanlar birleşmesin diye. Müslümanlar birleşmeyince ne oluyor? Dünyanın her yerinde kan, revan, her yerde kan, Müslümanlar zulüm görüyor, başka bir şey değil.
Ee, Müslümanlar birleşmeyince ne oluyor? Her yerde sömürülüyor. Müslümanlar birleşmeyince ne oluyor? Her yerde haksızlık, adaletsizlik, zulüm görüyor. Müslümanlar İslam'ı bilip öğrenip de hakiki Müslümanı, e, Müslümanlığı öğrenmeyince ne oluyor? Alevi diye, Sünni diye, Kürt diye, Şafi diye birbirini yiyor, birbirini öldürüyor. Allah adına cehenneme gittiklerinin farkında bile değiller. Oysa ki Kur'an'a ve hadislere baksalar mutlaka doğru yolu, mutlaka doğru yolu görecekler. Bizim çıkışımızdan evvel şeytanın türettiği kişilere dikkat ederseniz hep bizle ilgili e, olan hadis-i şerifleri kullanmaya çalıştılar. İşte Mehdi çıktığında bütün bunların hepsi olacak diye. E, bizle ilgili hadis-i şerifleri kullanarak etraflarına yandaşlar topladılar. Bu yandaşlarla birlikte de daha sonra televizyon ekranlarında sapkın sapkın hareketler yaptılar. Bunu niçin yaptılar iyi bir düşünün. Eğer bunlar gerçekten Mehdilik iddiası olmuş olsaydı ama sapkın olmuş olsalardı, kameraları kapatıp da sapkınlıklarını ve fuhşiyatlarını kameraların arkasında yapamazlar mıydı? Yapabilirlerdi, değil mi? Peki niçin kameraların önünde bu terbiyesizlikleri yaptılar? Çünkü Mehdilik ve Mehdiyeti bir sapıklık ve sapkınlıkmış gibi göstermeye çalıştılar. Anlayacağınız şeytan uzun süredir Allah nurunu tamamlamasın diye e, bu tür bir çalışma yapıyor. Bazı Mehdi arkadaşlarımızdan e, şöyle bilgiler alıyoruz. Kusura bakmayın diyorlar tövbe edenlerden. Şeytan bizi zorladı diyorlar. Yani zorladı, hatta rüyalarımıza girdi, sizi öldürürüz, Mehdi olacaksın, şöyle olacaksın, böyle olacaksın diye zorladılar diye itiraflarda bulunuyorlar. Hatta internette de <coughs> internette de paylaşımda da bulunmuşlar bazıları. İşte şeytan beni zorluyordu, ben Allah'a sığındım, bende hiçbir alamet yoktu diye. Siz şimdi e, internetlerde vesaire sağda solda aslında şeytanın çarpmış olduğu kuklaları görüyorsunuz. Bu kuklalar zihninizi bulandırmak için. Şeytan biliyor ki Allah nurunu tamamlayacak, bu davayı engelleyemeyecek ama ne kadar geciktirirse davayı, e, ne kadar kişiyi ardında cehenneme götürürse şeytan için o kadar kar. Onun için bu tuzaklara ve bu algılara düşmeyin. Sahte Mehdilerin çıkmasındaki sebepten şunu anlamanız lazım. Bu kadar çok kişi çıkıyorsa, bu kadar çok etrafta sahtekar varsa hakiki sahibi de bu işin gelmiş demektir. Peki siz hakla batılı nasıl ayırt edebilirsiniz? Tabii ki de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem size rehber olmuştur. Adını, baba adını, her şeyi e, özellikle bildirilmesindeki hikmet de budur. Bugün o kadar zor zamandır ki işte benim adım e, benim adım şu, ya isim vermek de istemiyorum. Yani kimseye cephe aldırmak istemiyorum.
Ee, benim adım şu, işte ben Mehdi'yim. Ya keşke siz olsaydınız ama, yani keşke siz olsaydınız. Biz olmasaydık, biz bunu arzu ederdik ama maalesef siz bu yaptığınız tavırla Allah'a iftira atmış oluyorsunuz. Allah'a iftira atan bir insan cehennemden başka yere gidemez. Biz onun için bu kardeşlerimize kötü davranmıyoruz. Birisi yazdığı zaman <clears throat> bize sahte Mehdiler akın ediyor zaten. Yazıyorlar sürekli. Mehdi bizdik de siz nereden çıktınız, şöyleydi de böyleydi de. Ee, bu arkadaşların birçoğu da kendini peygamber sanıyor ayrıca. Yani sadece Mehdi sanmakla da değil, Mehdi'nin üstünde, Mehdi'nin üstünde peygamber gibi sanıyor, haşa ve kella. Hatta vahiy aldığını iddia edenler oluyor. Yani, e, ama bu bunun e, bu saçmalıkları biraz da insanlar şey yapıyor. Yani insanlar türetiyor. Dikkat ettim, arkadaşlarımıza soruyorlar, onlar da bana soruyor. Diyor ki ya Mehdi vahiy alacak, vahiy al işte alıyor musunuz bilmem ne misiniz diye soruyorlar. Arkadaşlar Allah'ın peygamberlerinden başka hiç kimse vahiy alamaz. Allah'ın peygamberlerinden başka kimse vahiy alamaz arkadaşlar. Kalbe gelen ilham başka bir şeydir. Vahiy almak başka bir şeydir. Vahiy almak sadece peygamberlere aittir. Mehdi Allah'ın aciz kulundan başka bir şey değildir kardeşim. Görevini yapmaktadır. Daha öncesinde canlı yayında vahiy alanları gördünüz değil mi? Bu türeyen işte sahte Mehdiler de vahiy alanlardan birçoğu. Siz bilmiyorsunuz. Biz bu iki senedir nida sürecinden beri bu insanlarla uğraştığımız için biz bunlarla konuşuyorduk. Neden böyle yapıyorsunuz? Ne, niçin böyle yapıyorsunuz? Bazısı şunu söyledi. Biz vahiy alıyoruz dedi. Arkadaşlar şeytan bu kişileri çarpmış. Bu kişilere şeytan belli suretlerde görünerek, e, belli suretlerde görünerek bunları aldatıyor. Yani aa şöyle de bak şununla ilgili bilgi. Aslında bazı kardeşlerimiz internette şöyle şeyler soruyorlarmış. Ya işte ben kimsem, Mehdi benim adımı bilir. Mehdi senin adını bilmez. Sen Mehdi'nin adını bilmek zorundasın eğer Müslüman isen. Müslümanlıkta böyle bildiriliyor. <clears throat> Eğer birisi senin adını Mehdi olduğunu söyleyip de biri senin adını söylüyorsa oradan kaç. Kaçmazsan o seni cehenneme götürür. Şeytan tasallutuyla sana adını söylüyordur, adını söylüyordur, seni destekliyordur. Aa evet kardeşim senin adın bu, senin köpeğinin adı bu, sizin bilmem neyiniz bu diye size eğer bu sırları veriyorsa bu kişi Mehdi falan değildir, Allah'ın halifesi falan değildir. Bu kişi direkt size şeytan tarafından alınan bilgilerle sizi aldatmaya çalışıyordur. Keza bu yaşandı. Ee, çok kısa bir süre önce yaşandı. Bir hadis-i şerifte şöyle geçiyor.
İki tane nida vardır diyor. Ee, bu nidadan birisi diyor Cebrail'in sesidir, diğeri ise şeytanın nidasıdır diyor. Hadisin devamında ise şöyle yazılıyor. Şeytan sonra bağırır, o masum işte o masum olarak öldürüldü diye. Ben bu hadisi ilkten anlamamıştım. Şöyle anlamamıştım. Dedim ki bir kişi e, evet nida edildi. Bu nidada e, Hazreti Peygamber'in tüm alametlerini taşıyan kişi nida edildi. Evet bu Cebrail'in nidasıdır. Haktır, doğrudur, amenna. Şeytanın nidası da şeytan bir ara rüyalarında işte şöyle namaz kıl, böyle namaz kıl, işte e, rüyanda Mehdi'yi göreceksin diye şeytan vücudunda musallat olan olduğu kişilere farklı kişileri Mehdi gibi göstermeye çalışıyordu. Bu da şeytanın nidasıdır. Onu da biliyorum. Eğer sizin vücudunuzda arkadaşlar şeytan tasallutu var ise, Kur'an-ı Kerim'de e, özellikle belirtiyor insanların vücutlarına şeytanlar yaptığı hatalarla girer diye. Siz bir sürü hata yapmışsınız, neticesinde vücudunuzda da elli tane şeytan var. Ee, Allah'ın ihlaslı iman eden kulları hatalardan hatalardan sıyrılan çok az kulu oluyor maalesef. Ee, insanlar tövbe etmeyi de bilmediği için vücutlarında çok fazla şeytanı güçlendirmiş olabiliyorlar. Bu kardeşlerimiz sorduğu zaman namaz kıldı, şöyle oldu. Bunların bir kısmına şeytan Michael Jackson'ı bile Mehdi olarak gösterebilir yani. Bu şeytanın yapabileceği bir tasalluttur. Biz onun için nida konusunda insanları uyarıyorduk. Bizle ilgili nida duyulduğunda evet bu Mehdi'dir, doğrudur denildiğinde dahi buna itibar etmeyin. Çünkü siz Hazreti Peygamber'in itibar, hadisi şeriflerine itibar ederseniz yolunuzu kaybetmezsiniz. Siz yanılabilirsiniz. Nefsiniz yanılabilir. Ee, insanlar şeytanın tasallutuyla sizi aldatabilir. Ama Resul-i Ekrem'in söylediği şeyleri rehber edinirseniz arkadaşlar yolunuzu kaybetmezsiniz. Bu kadar çok Mehdi'nin çıkması e, keşke aslında şöyle olsaydı. Bu Mehdi'lerle herhalde biz el ele tutuşmuş olsaydık Roma'yı kolaylıkla fethedebilirdik gibi geliyor. O kadar çok var çünkü. E, bize başvurular oluyor. Biz bu başvurularda arkadaşlara yardımcı olmaya çalışıyoruz. Hani bizi rahatsız ediyorlar, nasıl kurtulabiliriz, sen Mehdi'sin diye zorluyorlar diye. Allah'a şükür arkadaşlarımız yardımcı oluyorlar bu arkadaşların kurtulması için. Bununla ilgili de az sonra Allah nasip ederse bir soru var. Ee, o soruyu da cevaplayacağız. Şeytan zihinlerinizi bulandırmak için bu kişileri türetiyor. Siz Peygamber Efendimizin göstermiş olduğu yolu takip ederseniz asla kaybetmezsiniz. Bir kişi düşünün. Hazreti Peygamber'in söylemiş olduğu istisnasız mucizevi tüm detaylar olsa, tüm detaylar olsa ama Şükrü olsa adı olmuyor kardeşim.
Bir kişinin düşünün ki adı uysun, babasının adı uysun ama atıyorum sol kürek kemiğinde yaprak büyüklüğünde işaret olma, o, o, ya, yaprak büyüklüğünde işaret olmasın, yine olmuyor kardeşim. Bir kişi de hem yaprak büyüklüğünde ben olsun, sırtında o denilen mühür olmasın, sağ bacağında iz olmasın, ben onun yine uymuyor kardeşim. Ne olması lazım? Allahu Teala'nın hücceti denilen şahıs nedir? Kesin delili demektir. Allah'ın kesin delili denilen kişinin neyi taşıması gerekir? Adından babasının adına, künyesin, künyesinden yüzündeki alametlere, vücudundaki alametlere kadar istisnasız mucizevi olarak barındırması gerekir. Bırakın şimdiye kadar bunlardan üç tane dört tanesini, üç tane dört tanesini taşıyan bir kişi dahi çıkmadı. Ad baba adı burada çok önemli bir simgedir. Dünya tarihinde şöyle bir vaka düşünelim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bin dört yüzün ilk çeyreğinde Mehdi ile ilgili alametleri söylemiştir. Bunlar doğum alametleridir. Yüzlerce hadisi şerif söylenmiştir. Düşünün ki biz o devri değil de e, insanlık tarihindeki tamamen bütün herkesi alalım. Yani insanlık tarihinden şimdiye kadar yüz milyar kişi gelmiş olsun. Bu yüz milyar kişiden de adı Peygamber Efendimizin adına uysun, babasının adı uysun, çocuğun adı uysun, besmelenin sayısı olan on dokuzda da olsun, alnında iz olsun, sağ yanağında ben olsun, sol kürek kemiğinde yaprak büyüklüğünde ben olsun, sırtında nübüvvet mührü olsun, sağ bacağında iz olsun, sağ bacağında bir ben olsun, karnı geniş olsun, orta boylu olsun, geniş omuzlu olsun, gözleri çekik olsun, atıyorum gözlerinde çıkıntı olsun gibi kırk tane alamet var. Bırakın yeryüzünde matematik olarak hesapladığınız zaman sadece on tanesini, yedi tanesini taşıyacak bile insan olma ihtimali olmuyorken matematik olarak hesaplayabilirsiniz. Ee, düzinelerce hadisi mucizevi olarak olmasındaki hikmet de işte Allahu Teala'nın hüccetullah sırrıdır. Ee, bizi bu arkadaşlar, Mehdilik iddiasında olan arkadaşlar çok sıkı takip ediyor. Etrafta da bayağı bir kampanya başlatmaya çalışıyor. Ben o kardeşlerime şöyle bir şey tavsiye ederim. Arkadaşlar, Allah'a kul olmak neyinize yetmez ki? Mehdi olsanız ne olur? Mesih olsanız ne olur? Eğer siz Allah'a gerçekten bir kul olursanız zaten Mehdi olursunuz. Hidayet olunmuş kişi demektir. Allah sizi hidayet etmiş, o yola ulaştırmışsa ne mübarek olurdu. Ama siz Allah ve peygamberinin e, bahsettiği bir davayı yıpratmaya çalışarak, ya ben oyum işte, hiçbir hadis uymasa da ben oyum diyerek sadece Allah'a düşmanlık yapıyorsunuz. Ve bu şeytan sizi cehenneme sürüklüyor. Yani elli senelik bir ömür için ebedi sonsuz alemi yakmaya değer mi?
Yani ne gerek var yani? elli sene sana kral deseler, paşa deseler, sana şunu deseler ne gerek var? Etrafta rezil oluyorsunuz. Herkes alay geçiyor, herkes sizde işte size hakaret ediyor, şöyle oluyor, böyle oluyor. Yani niçin hakareti kaldırmayı göze alıyorsunuz? Niçin insanların sizle alay bir geçmesini, küçük düşünme, küçük gözle bakmasını göze alıyorsunuz? Ya insanların şu anda hiçbiri, siz bütün mucizevi olarak her şeyi doğrulamanıza rağmen, her şeyin mucizesini barındırmanıza rağmen insanlar sizden kaçarken arkadaşlar sizin gibi bir şeyler uydurmuş insanların ardında nasıl gitsin? Daha öncesinde bu millet görmedi mi sapkınların ardından da gidenleri? FETÖ iblisi de Mehdi değil miydi? Ona da Mehdi diyorlardı. Size de deseler ne olacak arkadaşlar? Ne olacak? Sonra ne yapacaksınız? Çıkacaksınız televizyonlarda öbür milletin terbiyesizce Müslüman ahlakıyla oynayıp da affedersiniz kadın kızları oynattığı gibi bunu mu arzu ediyorsunuz yani? Bunu mu arzu ediyorsunuz? Farkında değil misiniz? Şeytan sizi bir tuzağa yönlendirmeye çalışıyor. Sen Mehdi'sin, zorluyor seni. Hayır sen olsun. Niye? İnsanların zihinlerini karıştır diye. Bir kişi senin yüzünden imansız kabre girse sen ne kadar imanla kabre gireceksin? Düşünsene. Kardeşim, Allah'tan korkun. Allah'a kulluk yapmak size yeterlidir. Bize de yeterlidir. Bakın ben ölüm anıma kadar, öleceğim zamana kadar imtihanda değil miyim yani? Evet, benimle ilgili hadis-i şerifler olabilir. Hatta cennetlik olduğuma dair de olabilir. Ben daha cennete girmedim kardeşim. İki ayağımı sokmadım. Nasıl emin olabilirim? Koskoca Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ne diyor? Ben ki peygamberim, sonumun ne olacağını bilmiyorum derken siz nasıl çıkıyorsunuz da tamam ben Mehdi oldum, cennetliyim, o zaman her şeyi yaparım diye, siz farkında değil misiniz şeytanın tuzağından? Nasıl bu kadar emin olabiliyorsunuz? Allah'ın rızasından başka bir şeyi gözetmeyi, Allah'a ve peygamber adı, Allah ve peygamberi adına yalan söylemeyi nasıl ihtimali göze alabiliyorsunuz? Ve nasıl hidayet edilmiş kişi olabiliyorsunuz arkadaşlar? Hiç kalbiniz, yüreğiniz titremiyor mu? Şeytanın bu hatasını görmüyor musunuz? Bakın bu davadan vazgeçin. Bu dava size ağır gelir arkadaşlar. Size ağır gelir. Bakın siz bundan çok ciddi zararlar görürsünüz. Ben etrafta bir sürü sapkın Mehdi Mesih biliyorum. İnternet siteleri yapıyorlar. İnternet sitelerinde kendilerini Nebi gibi, peygamber gibi tanıtıyorlar. Siz nasıl bir peygambersiniz ki Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki altmış tane sahte Mehdi çıkar, sahte Resul çıkar. altmışı da kendini peygamber olduğunu sanır. Sizler kendinizi peygamber olduğunu sanıyorsunuz. Bu peygamber olduğunu iddia eden Mehdilerden birisi daha evvel konuşup ıslah etmeye çalıştığımda Dedi ki ben dedi işte bütün peygamberlerden Allah dedi söz aldı dedi. İşte ben geldiğimde ben geldiğimde hepsi beni destekleyecek diye. Dedim ki sen şaşırmışsın. O Hazreti Peygamber içindi. Sen kimsin? Kendini ne sanıyorsun? İşi yok Allahu Teala'nın. O göndermiş olduğu tertemiz Nebi Resul varken sen bütün peygamberler seni onaylamak zorunda kalacak. Hazreti Peygamber de onaylamak zorunda kalacak seni de, sen o kadar yüceler yücesisin. Sen hiçten başka bir şey değilsin. Allah'a hiç olmayan, Allah'a aciz kul olmayan, Rabbini bilmeyen neye yarar ki? Sen Mehdi olsan ne olur, bilmem ne olsan ne olur. Yaptığınız hareketlerde bin kere düşünün. Peygamberinizi yalanlama ihtimalinden bin kere düşünün. Allah'ı yalanlama ihtimalinden bin kere düşünün. Şimdiye kadar bunları yapmanızdaki sebep şuydu. Ben çok iyi biliyorum. Sizler gerçekten Allah'a ve peygamberine gerçekten iman etmediğiniz için bizim geleceğimizi hiç düşünmediniz. Ya Mehdi diye bir şey yok işte, sen de Mehdi'sin. Şeytan da sizi böyle popofladı. Peki biz bütün hadisi şeriflerdeki mucizelerle gelmiş iken, bakın hadisi şeriflerin mucizesiyle gelmiş iken, Allah'ın hala mutlak bir şekilde ne kadar mükemmel, mükemmel ve kuvvetli bir dini olduğunu görmüyor musunuz? Şahit olmuyor musunuz? Bu Allahu Teala'nın sizi kahhar edeceğinden, kahhar tecellisiyle sizi perişan edeceğinden korkmuyor musunuz? Allah'a şükürler olsun ki şeytanın tuzaklarından kurtulan aranızda, aranızda gerçekten Müslüman olanlar da vardı. Bunlar da biz aldatılıyormuşuz şeytan tarafından. Siz bütün alametlerle çıktınız. Biz ne yaparız artık diye tövbe istiğfar edip döndüler. Siz ne zaman döneceksiniz? Ne zaman? İlla Allah'ın kahhar tecellisi kafanıza mı patlamalı yani? Niçin ümmeti Muhammed'le uğraşıyorsunuz? Niçin şeytanın ardında gidiyorsunuz? Kendi bir pislik yapmak istiyorsanız bu pisliğe Allah'ın adını niçin kullanmaya çalışıyorsunuz? Dikkat edin arkadaşlar. Şeytan sizi tuzağıyla ebedi cehenneme çekmeye çalışıyor. Siz Allah'a ve peygamberine sığının. Selametle kalın.